Stalkerlar Kulübü'nün birinci kuralı. Stalklarken yanlışlıkla like'lamamaktır. Stalkerlar Kulübü'nün ikinci kuralı. Stalklarken yanlışlıkla like'lamamaktır. Stalkerlar Kulübü'nün üçüncü kuralı. Stalklarken yanlışlıkla like'lamamaktır. <gasps> 3 ay önceki postu beğendim. Neden stalklarız? Telefon nerede benim ya? Telefon nerede? Meraktan efendim, meraktan. Zaten başımıza ne geliyorsa hep bu meraktan. Bizden öncekiler de merak ediyorlarmış da imkanlar kısıtlıymış. Bu kızın görüştüğü biri var mı? Konuştuğu filan. Adem benden sonra sevgili buldu mu acaba? Geçen gün eve geç de geldi, sokakta gördüm. Sen biliyor musun? Bu adam da lacilere çekip her gün bir yerlere gidiyor. Nereye gidiyor acaba? Dur dur ben bir takip edeyim bunu. Bu stalk değil, bayağı sapıklık. Bununla yapınca sapık olmuyorsun tabii. Ben yılların stalker'ıyım. Benden daha iyi stalk yapabilen bir insan karşıma daha gelmedi. Yolda gördüğüm bazen bazı insanları tanıdığımı zannediyorum stalk yaptığımdan dolayı. 5N 1K eskiden gazetecilik kuralıydı. Şimdi stalk kuralı. Ne, nerede, ne zaman, nasıl, kimle, neden? He, bu biziz. İyi bir stalkersan bütün cevaplara 5 dakika içerisinde ulaşabiliyorsun. Ayrıca iyi bir stalker hem yatay hem dikey stalk konusunda uzmanlaşmış olmalı. Dikey. Benim yatayım belki böyle. Yatay stalk, Facebook, Twitter, Instagram hatta LinkedIn hesaplarındaki bütün bilgileri koordineli bir şekilde ortaya çıkartmak. Dikey stalksa kurbanın geçmiş hesapları...
Kurbağa mı?
Kurbağa. <laughs> Kurbağa. Ben stalkladıklarıma kurbağa derim. Dikey stalk kurbanın sosyal medya hesaplarına geçmişe doğru gidip bilgi kırıntıları bulmak. Ecnebilerin deyimiyle digging. Stalk aslında win-win-win durumu. Stalklayan stalklamak istediği hesaplarda geziyor. Stalklanan stalklanacağını bildiği için laf sokmalı paylaşımlar yapıyor. Sosyal mecralarda bu pasif agresif iletişim biçimini gelir kapısına dönüştürüyor. Burada kazanan kim oluyor? Stalklayan, stalklanan ve sosyal mecralar. Ya stalklanmak istemeyen de hesabını kapatır kardeşim. Gerçi bu benim gibi gerçek stalkerları durdurur mu? Asla. İki stalk çeşitimiz var. Bir, ne yapıyormuş stalk'u? İki, kimmiş stalk'u? İlki eski manita stalk'u diye de geçer. Ayrılan da olsan, terk edilen de olsan bunu yapacaksın. Kaçarın yok. Ha, ne zamana kadar? Yeni bir manita yapana kadar. Sevgiliden sonra devam ediyorsan hastasındır. O zaman doktor hesaplarını stokla. İkinci yolumuz da potansiyel manita stalk'u. Böyle gözüne kestirirsin, ulaşman gereken bilgilere ulaşırsın. Sonrası artık senin avcılığına kalmış. Bir üçüncü stalk da ünlü stalk'u. Mesela şunu stalk ediyorsun. Bu kim? İbrahim Selim. Gerçi stalk ısınmadan önce bu kadar ünlü değildi. Tiyatroda, miyatroda oynuyordu yani. Ya şimdi dizide oynamayana ünlü mü denir Allah aşkına? Seviyorsan git stalkla. Ama sonuçlarına da katlan. Çünkü stalker umduğunu değil, bulduğunu yer. İyi bir stalker süper kahraman gibidir. Asla kendi kimliğini ortaya çıkartmaz.
Şimdiye kadar beni stalklamayan var mı? Varsa yazsın yorumlara da tanışalım, kimmiş o yiğit.